Dünya Ortodoksların bir başkanı var mı? Katoliklerin var mı? Protestanların var mı? Yahudilerin zaten var. Niye Müslümanların yok? Ne eksiğiniz var? Müminlerin emiri, şu sıfata bak. Emirul müminin. Müminlerin tek başkanı, tek. Vücutta tek baş olur. Müminler bir vücut gibidir diyor mu Peygamberimiz? Cevap ver. Kemeselil cesedil vahid diyor mu Allah'ın Resulü? Tek bir vücut diyor mu tüm müminlere? Ya evladım, kardeşim, büyüğüm, küçüğüm, hanımefendi, beyefendi. Alemlerin Rabbi Allah'ın alemler rahmet olarak diktiği o yiğit peygamber. Tüm müminlerin hepsini bir araya toplayarak hepiniz tek, bak kemeselil cesedil vahidi, tek bir vücut gibidir diyor mu? Niye tek vücudun tek başı yok? Buna iman edeceksiniz, bunu savunacaksınız. Böyle kafanızı kuma gömmeyecek, kaplumbağa gibi kafanızı kabuğa sokmayacaksınız. Müminlere bir dünya bir emir lazımdır. Bu iş emirsiz olmaz, başsız olmaz. Onun için bugün çırpınıyorsunuz. Onun için böyle lime lime edildiniz. Onun için biriniz İsrail'i savunuyor. Onun için biriniz Amerika'nın emrini daha vermeden uyguluyor. Onun için kiminiz Rusya'nın kucağında, kiminiz Çin'in koynunda. Kiminiz AB'nin yolunda, kiminiz başka türlü adreslerde çırpınıp duruyoruz. Suçumuz başsızlığın doğal sonucudur. Olacak arkadaş. Müminlerin emiri. Buna önem veriyorum. Bir daha söylüyorum. Bir daha tekrar etmek istiyorum. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem tüm müminler hakkında yaptığı resmi açıklaması ve şeksiz şüphesiz resmi gazetede yayınlanan demecine göre tüm müminler tek vücut gibidir diyor mu? O ya bu vücudun başının olması doğal değil mi ya? Tüm alemlerin içerisinde mümin olanların yaşayacağı Sultan Abdülhamit Han'a ihtiyaç var. O kadar. Bunu sağa sola çekmeyin. Bir takım dış güdümlü, örgütsel çalışan insanların propagandalarına haberim var. Onlarla alakamız yok. İngiltere'nin kucağına oturmuş, orada faaliyet gösteren bir X oluşumu halifeliği savunuyor. Ama kraliçenin emriyle. İsmini vermek fitne olur. Bir başka oluşumda benzer şeyler savunuyor. Ben onları savunmuyorum. İşin siyasi tarafında değilim. Cemaatsel tarafında değilim. İşin lokal anestezisinden bahsetmiyorum ben. Diyorum ki kardeşim, tabii olarak madem müminler Hazreti Muhammed bir vücut olarak algılamıştır, öyle tanımlamış, öyle tanıtmış, öyle sunmuştur. O zaman bu vücudun başı nerede?
Bu başı isteyeceksiniz. Tüm müminleri toparlayacak, bir vücut gibi yönetecek. Ayaklar, kollar, iç ve dış birbirinden duyarlı olacak ve tüm müminler acısıyla ağlayacak, tatlısıyla gülecek. Tek yumruk olup düşmanın kafasına balyoz olacak. İki eliyle okşanması gerekene okşayacak. Tamam mı?